Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Topraksız seramdan merhabalar. Bugün 28 Nisan. Fideyi dikeli bir hafta oldu. Bir haftalık gelişimi sizlerle paylaşacağım. Filtre koymuştuk buraya. Filtremiz tıkandı. Biz de böyle bir çözüm yolu düşündük. Böyle daha iyi oldu. İki sefer filtre tıkandığı için suyumuz boşa gitti. Böyle bir talihsizlik yaşadık. Şuradaki seranın arka kısmında artan naylon vardı. Orayı büyüttük geriye doğru. Bir 10-15 metrekare falan yer çıktı bize. Fidelerin durumunu konuşalım. Şöyle kök gelişimini göstereyim. Yani ben başarılı buluyorum. Yani bir sıkıntı göremedim. Ben bu bir haftalık süreç içerisinde elimde besin kalmamıştı. İki sefer tankın suyu boşa gidince elimdeki besin de zaten bitmişti. Sadece musluk suyuyla devir daim yaptım bunları. Yani hiç besin olmadan bu şekilde oldular. Besin olsa daha fazla olabilirdi belki. Sokağa çıkma yasağı beni de vurdu. Besin sipariş etmiştim. Besinlerim sokağa çıkma yasağından ötürü gelmedi. Bu daha bugün kargolandı. Bugün kargolandı. Ne zaman geleceği meçhul. Başka söyleyebileceğim. Bunlar da kıvırcıklarımız. Diğer taraftakiler iceberg'ti. Kök gelişimi gayet güzel. Bir sıkıntısı yok. Aralarda küçük fideler var. Büyük fideler var. Gelişimleri farklı farklı. Büyük fidelerin gelişimleri daha güzel. Küçük fideler daha az kök salmış. Yani herhalde ileride boyutlarına da etki edecek bu durum. Yani serada bir haftalık gelişim bu şekilde. Sera sıcak. Pencereleri açık tutuyorum. Gün içerisinde akşamları kapatıyorum.
Bir düzenleme daha yapacağım serada. Şuradaki boruyu kesip şuralara birer tane daha şu şekilde musluk yapacağım. Böyle olduğu için biraz fazla uzun oldu mesafe. Yani tek sıradan giriş değil de iki sıradan giriş, iki sıradan çıkış olacak. O şekilde bir düzenleme yapacağım. Öyle olsa daha çok, daha hızlı devir daim, ürünlerin kalitesi de daha iyi olacakmış gibi gözüküyor. Yani başka besin farklı bir firmadan sipariş etmiştim. Bir de onu deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Ben bu süreç içerisinde elimde besin kalmadığı için 1 litre sıvı solucan gübresi kullandım. Yani illaki işe yaramıştır ama EC seviyesini de çok bir yükseltmedi. Yani besin kadar yükseltmedi. Ara ara denemeler yapıyorum yani farklı besinler <laughs> üzerinde. Her şeyi denemeye çalışıyorum. Bakalım nasıl olacak. Bugünlük söyleyebileceklerim bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz fikriniz varsa eğer serayla ilgili, fidelerle ilgili yorum olarak alta belirtirseniz sevinirim. Deneme yanılma usulüyle bir çalışma yapıyorum burada. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle.